Düzce'de sorunların en önemlilerinden biri trafik sorunu olurken ana arterlerde özellikle mesai sonlarında araç sürücüleri için tıkanan trafik büyük sıkıntı yaşadığını geçtiğimiz günlerde gündeme getirmiştik. Burası İstanbul değil, Düzce başlıklı haberimizde şehir merkezinde artan yoğunluğun sabah ve akşam saatlerinde cadde ve kavşaklarda trafiği durma noktasına getirdiğine yer vermiştik. İstanbul trafiğini aratmayan görüntülerle akşam saatlerinde trafikte uzun kuyruklar oluşurken dakikalarca yaşanan keşmekeşin sürücüler içinde içinden çıkılmaz hal aldığı biliniyor. Özellikle İstanbul Caddesi, Atatürk Bulvarı, Eski Bolu Caddesi, Rıhtım Caddesi, Hastane Caddesi ve Çoban mevkiinde son haftalarda artan trafik yoğunluğu, toplu taşıma araçlarının sürücülerine ve yolcularına da sıkıntı yaşattığı gözlemlenirken, belediye tarafından yapılan açıklamada bu caddelerdeki yoğunluğun azaltılması amacıyla şehir merkezi ile yeni çevre yolları arasındaki bağlantıyı sağlayacak cadde ve bağlantıların yapılması için yürütülen kamulaştırma çalışmalarının tamamlanmak üzere olduğu bildirildi. Yeni ulaşım ağlarının faaliyete geçmesiyle birlikte şehir merkezi ve özellikle trafiğe kapatılması düşünülen İstanbul Caddesi'nde araç trafiğinden kaynaklanan yoğunluğun giderilmesi amaçlanırken, Düzce'de yeni bir ulaşım ağı geliştirmek amacıyla Düzce Belediyesi tarafından hazırlanan yol haritası kapsamında uygulamalar devam ediyor. Buna göre şehrin kuzeyinde bulunan Çamköy, Karacahacı Musa, Sancaklar, Körpeşler, Beyciler, Metektoki mahalleleri arasındaki alternatif yolları ile güneyinde Çay Mahallesi, Ela Bahriye Oral, Uzun Mustafa, Rasim Betir Paşa Bulvarı devamı ve Tem Otoyol bağlantısı ile çalışmaların devam ettiği Mimar Sinan Caddesi ile Cedidiye arası bağlantısında kamulaştırma işlemlerinin büyük bir kısmı tamamlandı. Düzce Belediyesi tarafından hazırlanan yeni ulaşım ağı projesi kapsamında yapılan çalışmalar ile şehir içinde meydana gelen trafik yoğunluğu, şehrin kuzey ve güneyinde açılan yeni cadde ve bağlantı yolları ile şehir dışına aktarılarak özellikle merkez ve çevresinde yaşam alanları içinde trafik akışının azaltılması hedefleniyor.